Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle e, Survival serimizin e, yepyeni bir bölümündeyiz. Hatırlarsanız Legacy Minecraft'ı bitirmiştik. Şu sensitive de beni sikecek. Tövbe tövbe. Bugün yanımda e, kardeşim var. Bir dakika, şu sensitive ayarlayayım. Merhaba.
Hoş bu. Ah, merhaba.
Şimdi hemen ağaç kesmeye başlayalım. Kardeşim de bu. Şu sensitive'i ne sok.
İyi.
Kapat. Videoda çok şey oluyor. Hemen ağaç kesmeye başlayalım. Ya aynı ağacımı kesme benim ya. Sesini kısar mısın?
Kısarım.
Evet, böyle devam edelim. Arkadaşlar en son Legacy Minecraft'ı bitirmiştik. Şimdi e, bu serimize başladık. Neredesin? Şimdi? Benim adam çok hızlı yürüyor yani videoda. Uhu, kayıyor. Aa, düştüm ama. Arkadaşlar bu arada Shaders'layız. Shader'ın adı G V S L mi? Öyle bir şey. Linke yazarım ben. Buradan ben bir taş kazma yapayım. Şöyle. Bir balta. Bir de o kazma yapayım. Gel Cemile, sana balta atayım ben. Sen kaz baltayla. Bekle, geliyorum ben.
Aa, şu taraflarda hep kar var. O taraflara
Bir dakika. Lan hızına sokayım Minecraft. Hızına sokayım. Nerede lan bu? Neredesin lan? İsmini göremiyorum. Bir dakika. Ha, bir dakika. Aman koyayım.
Hasan sokakta.
Orada ne yapıyorsun ya?
Hasan sokakta. Keyfini yapıyor.
Allah ağaç kes, durma işte. Ağaç kes, durma. Abo ölüyordu. Açlıktan öleceğim, git ağaç şeyden topla. Ne amına koyayım. Sana. Hemen şöyle. Kalk.
Şöyle. Kaç dakika olmuş bir bakayım. üç dakika olmuş, tamam. Artık ilk dakika yirmi dakika falan sürecek videomuz. Diğer videolar uzun sürecek. Evet, şöyle devam edelim. Arkadaşlar. Kendimizden artık sen hayvan bulabildin mi?
Bulamadım ama mantar, mantarlar buldum.
Tamam.
Onlar yürüyor herhalde. Bayağıdır oynamıyorum çünkü.
Şimdiden bayağı bir taşımız oldu zaten. Ben bir şey yapayım.
Ben buldum.
Abi benim adam uçuyor.
Abim nerede?
Oo,
Çok güzel yavaşlanan.
bakayım ben bir. Hayvan yok burada ya. Durun, aa dur koyun. Adam bir yavaş yürüyor, iksir bas içmişim gibi. Allah Allah.
Burada ne güzel işlerini alsam bir şey.
Bak bir benimkine.
Ne güzel şu nereden?
Ben, aa dur, yosunlu taş var burada. Yosunlu taş. Alayım ben, ev dekorasyon için yaparız arkadaşlar. Ee, biz yer arayana kadar işte gezeceğiz sonraki videolarda. Belki videoda keşif yaparız. Keşif videosu.
Vuruyor bana vuruyor ya.
Vurmuyordur lan. Yüksekten düşüyorsundur.
Evet de. Çok çok büyük yüksekten düşmüyorum ben. Bir blok aralarında. Güzel çekiyor. Dört can kaldı. Bana biraz can ver. Hı.
Hemen. Gördüğünüz gibi.
Adam acıktı Murat abi. Açlığı kapatır mısın?
Taş ortadan ikiye.
Açlığı kapatır mısın?
Arkadaşlar ilk bölümlük açlık kapatacağım. Kusura bakmayın. Çünkü yavaş kitle çekiyoruz. Sonra ben bulurum video dışında. O Cemilan da bulur.
Benim de video kanalım var arkadaşlar.
Oha tavşan.
Yani benimkine de abone olabilirsiniz. Abim de benim videolarıma aralarda. Ben de bu kanalı bugün kurdum zaten. Yani güzel şeyler çekebilirim. Neyse abimin videolarına bakalım.
Şöyle bir mod vardı lan, ne güzeldi. Bunları kesince böyle ağaç yaprak gibi bir şey. Onları kesince şey çıkıyordu. Biraz çıkıyordu, onu da yiyorduk mod. Kaç dakika olmuş bakayım. kırk altı dakika oldu. iki dakika sonra falan bitireyim. Çünkü arkadaşlar ilk bölüm fazla uzun, uzun olmasını istemiyorum. İki tane kömür buldum. Bir dakika, ben nereden geldim ya? Kafam karıştı. Ha, şuradan tamam. Bir dakika arkadaşlar.
Bir sürü koyun
Hemen durduruyorum. Arkadaşlar devam ediyorum. Daha doğrusu şöyle yakınlaştırayım biraz. Şöyle. Kaç saat oldu sen de bakayım bir. Aa, oğlum ağaç kaz dedim, ne yapıyorsun sen lan orada?
şeyler topluyor. Yemek yer, koyunlar topluyor.
Ben alayım geleyim ya.
Koyunlar topluyor.
Ben yine kayboldum bir yere. Tohuma gerek yok abicim, tohuma daha çok var. Daha onuncu bölümde falan olacak. Dur orada, olduğun yerde dur, geliyorum ya.
Onuncu bölümde.
Ama beşinci bölümde, onuncu bölümde fark etmez.
Ama size
En sevmediğim orman, aa karpuz varmış burada.
hı.
Alıyorum ya.
Hepsini almıyor. Bir.
Yiyeceğimizi bulduk. İlk bölümde.
Şimdi biraz daha koyun toplayacağım. Ben bu bölümde iki görebiliyorum hepsini. Özellikle.
Tamam. Aa düşüyorum. Tamam hadi gidelim.
Gidelim abi.
Zaten düşüyorum. Tamam koş. Gel.
Yavaş gitmiyorum.
Hemen burası çok karanlık. Şeydir fark etsin. Aa vurdum.
Neyse ateşli.
Fazla kasıyorsa kusura bakmayın.
Bak ya ben bir yerde kaldım.
Şimdi arkadaşlar video burada bitireceğiz.
Karanlık. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Diğer videolarımızda ee, tekrardan
Görüşürüz.
abone olmayı unutmayın. Şöyle yan yana duralım.
Zeminhan oyundaya da lütfen abone olun.
Evet, yazınca zaten çıkıyor bir fotoğraf yok. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Arkadaşlar ilk başta bizi
Ee, e, görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.
Evet.